Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane bir oyuna karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'tan efsane bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Bugün yarışmaya katıldık arkadaşlar ve şey diyor, hemen bir takımını oluştur diyor ve vallahi arkadaşlar rastgele herkese tıkladım abi. Rastgele herkese tıkladım abi. Kimle artık grup olursak arkadaşlar. Bu arada daha fazla arkadaşlar tarz bir video istiyorsanız aşağıdan diye beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın ve abi solo falan filan dedi bana, gözünü seveyim, uyuz oldum. Agalar ateş etmeyin bana. <laughs> Agalar ateş etmeyin. <laughs> Vallahi arkadaşlar artık saldırılı mı olacak, nasıl olacak hiçbir fikrim yok arkadaşlar. Ve şu anda yarışmaya katıldık arkadaşlar. Şu şekilde bir yarışma. Bu masamız arkadaşlar. Ve herkes farklı bir renk. Yani herkes arkadaşlar farklı bir şey. Yani ilk olarak böyle elemenler oluyor, böyle gitgide oyunlar vesaire oynuyoruz arkadaşlar. Burada da bütün böyle oyuncular tabloları vesaire var yani. Ve aynen şu anda oyun başlıyor. Vallahi heyecanlandım. Vallahi heyecanlandım. Alem solo solo diyor. Başkaları da soloymuş benim gibi. Keep track the pattern the display. Ve bu arada arkadaşlar her seferinde farklı oyunlar yani, hiçbir şekilde aynı oyunlar falan filan yok yani. Değişik değişik bir sürü oyunlar oluyor ve şu anda boyama oyunu mu yapıyoruz abi eğlenme için? En son kalan... Aha, en son kalan kazanacak diyor. Ne boya? Yıldız, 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 yıldız. Yıldız kare. Nasıl yapacağım? Yes. Two more time. Kimse yapmıyor şu anda. Tam yıldız kareydi, yıldız kareydi. Yes abi, tamam. Aa, vallahi heyecanlandım. Kalp, üçgen, şey, yıldız. Hexagon, kalp, üçgen. Hayır, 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 kalp üçgen değildi. Aa, bu şeyleri aklına tutacaksınız. Daha sonrasında onların sırasını falan filan soruyor. Anladım, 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 anladım. Anladım abi. Yuvarlak, kare, üçgen, yıldız. Was a star shown. Evet, yıldız göster. Evet abi. Yıldız gösterildi mi dedi burada hiç. Evet gösterildim. Abi üçüncüsü ne, dördüncüsü ne falan filan diye sormasın ya. Abi tamam. Üçgen, üçgen. Abi gözünü seveyim. Abi. Where is 8 shape is total 8 tane fotoğraf oldu dedi. I don't know 1 2 3 4 5 6 7. Evet abi, evet evet 8 tane oldu ya. Çok gösterdi çünkü abi. Çok göster. Aa! <laughs> Uyuz oldum. Abi uyuz oldum. Kaybettik ya. Vallahi uyuz oldum ya. Aa, uyuz oldum. Vallahi uyuz olsun aga diye. Uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum abi. Şimdi şuradan bir envanterimize vesaire bakalım. Envanterimizde normal koltuklar vesaire var. Mesela arkadaşlar koltuklar var. Trees varmış. Petler falan filan varmış. Bizde bir şey yok. Bir de Craze var. Craze açabiliyor muyum? Abi beleş kutum. Güzel kırmızı çıksın. Renkli çıksın abi. Abi yolla renkli. Abi neden leş gibi şeyler çıkıyor ya? Common Key çıktı abi. Bu ne? Ne işe yarıyor bu?
Bu arada arkadaşlar yeni bir yarışma bu. Baya gerçekten çok güzel. Equipleyelim abi. Equipledim. Daha kutu açabiliyorum herhalde. 3 tane kutu mu var? Yok, bunları Robux'la alıyoruz. Anladım. Anladım abi. Tamam, sıkıntı yok. Şunu abi bir arada bir lag oldu. Gözünü seveyim. FPS düşüyor. Bir şeyler oluyor. Şunu bir abi bir dakika, şunu kapat. Okey. Ha. Düzeldi düzeldi. Tamam, düzeldi. Daha demin bug oldu herhalde. Şimdi arkadaşlar ikinci oyuna vesaire katılacağız herhalde. Şöyle bakıyorum. Tamam. Bir dakika. Evet, tamam. Şimdi hiç böyle kaybedenler falan filan tekrar oynuyor mu acaba, ama kazananlara büyük ihtimal ayrıcalıklar vesaire arkadaşlar geliyor, eğlenmeme gibi. Biz mesela şu anda bayağı bir arkadaşlar eğlenme şeyindeyiz yani. Agalar, kaybedenler tekrar giriyor mu? Bilen var mı? Adamsınız agalar. Abi vallahi arkadaşlar gaza geldim de leş gibi şey olduk ya. Herhalde en çok puan alan mı kazanıyor artık? Vallahi arkadaşlar birazdan göreceğiz. Yeni bir yarışma çünkü arkadaşlar. Yeni bir yarışmaya gittim. Direkt abi başvurdum. <laughs> Yeni yarışmayı gördüm. Direkt başvurdum arkadaşlar. Yeni bir yarışma yani. Burada mutfağımız, ocağımız vesaire var ve başlıyor abi. Bakalım şimdi ne oyun çıkacak. Bu arada arkadaşlar Survivor yarışmasına bayağı benziyor. Ha, elemasyonlar yapacağız. Ele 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 gideceğiz. Anladım. Anladım. O nasıl bir tip abi, gözünü seveyim. <laughs> Abi bu adamın tipi nasıl abi böyle? Vampir olmuş. Abi şu anda arkadaşlar eğlenme şeyi abi. Eğlenme şeyi. The First Duo, Tiger. Jebidey. O Jebidey'i oynadı. Yo, Jebidey ile sanırsam bunlar duo olduğu için öyle yaptı. Cihan Ahmet ve Halil. Şu anda herhalde şey yaptık arkadaşlar. Soloları duolattırdı, aynen, anladım. Yalnız olanları arkadaşlar grup yaptı hemen. Diğer böyle tek kalanları vesaire hemen arkadaşlar teamlettirdiler, yani takımlaştırdılar. Abi. Biri bana trade attı abi. Kara Aga. Kara Aga bana trade atmış abi. Abi ay, yanlış kapattım. Aga kapattım yanlışlıkla. <laughs> Bana bir şey yollayacaktı sanırsam. Vallahi kapattım yanlışlıkla. Aa, bu ne? Paraların üzerinden gideceğiz. <laughs> Abi bu ne, gözünü seveyim ya. Abi ne oluyor? Bu nasıl bir oyun? If you fall this, eğer düşersen resetlenir diyor. Hitting the button and you tally diyor. Hemen butona tıklayacaksın diyor. Tally after 60 saniye sonra, 60 saniyede hani en çok şey para toplayan sanırsam kazanacak abi. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim. Ah! Uyuz oldum.
Abi uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum, uyuz oldum. Tamam, sonradan anladım. Tıkladım, tıkladım, tıkladım. Tıkladım abi, geri mi gideceğim? Abi düştüm ama <laughs> uyuz oldum. Abi ne oldu şimdi? Puanım gitti değil mi? Geri dönemedim. Tamam, taktiği anladım. Tıkladım, puan aldım. Geri dönüyorum. Abi çok sallanıyor abi. Geri döndüm. Geri döndüm. Vallahi geri döndüm. Ne oldu şimdi? Kime vereceğim? Gel abi, kim geliyorsa gelsin, gözünü seveyim. Ne oluyor şimdi? Ne yapacağım ben? Orada mı duracaktım? Gittim geri geldim ben. Bir daha mı gideyim? Gidelim abi, biz gideriz. Biz parkur prosuyuz abi. Biz parkur prosuyuz, gideriz abi tekrardan. Vallahi gittim abi. 2 yaptım. Vallahi 2 yaptım. <laughs> Ben kazandım. <laughs> O nasıl bir sesli gözü seveyim. Gidip gelince tekrar yapıyormuşuz arkadaşlar. Onu anladık yani şu anda. Abi 2 kere bitirdim. 2 kere bitirdim. Ve ben kazandım arkadaşlar o yüzden dolayı. Abi anladık yalnız oyun arkadaşlar. Bu arada gerçekten çok zor oyunlar var. Yani anlayamıyorsunuz arkadaşlar. Ben şu anda oyunu tamamen kazandım. Ayrıcalıklar bana gelecek büyük ihtimalle. If you decide to change no mind, the leader have to choose someone else. Okay, şey diyor, sen eğer birisini seçersen liderlerden birisi falan filan bir şeyler dedi ama tam olarak anlamadım yani onu. Abi, I think you had to go again, he got to. Abi harbiden hani iki kere yaptım, iki yapmışım çünkü herkes bir yaptı şey zannettiler. Bir kere yaptıktan sonra bırakınca direkt hani böyle kazanıyorsunuz vesaire zannettiler herhalde. Ben hani biliyorsunuz arkadaşlar parkur proluğumuzu daha önce arkadaşlar çok yarışmalara katıldığımız için yarışma tecrübemizi arkadaşlar konuşturduk ve kazandık abi. Bir yandan da böyle bir kendimi gaza getiriyorum. <laughs> Şimdi biz arkadaşlar Halil'le birlikte takımız. Tamam, güzel. Halil'le takımız abi. Bu ne? Bir ne olduğunu bilmiyorum şu anda. Şu anda ne olduğunu bilmiyorum. No mine ne demek? I have decided. No mine ne demek ya? Abi şu anda kararları... He, duoluğumu korudum. Duoluğumu korudum. Halil'le dedim ki duoluğumu karar veriyorum dedim. Duoluğumu devam ettiriyorum dedim. Halil, iyi oyna. İyi oyna gözünü sevem. İyi oyna gözünü sevem Halil. Abi. Güvenli seremoni falan filan diyor. Güzel bir başarıydı falan tarzında konuşuyorlar herhalde. Kutlama falan filan diyorlar. Abi yalnız arkadaşlar harbiden elemeler artık falan filan, elemeler falan nasıl olacak bir fikrim yok yani. Bir an önce bir elemelere vesaire geçmemiz lazım. Daha arkadaşlar yarışma kurallarını da tam hakim değilim. Elemeler nasıl oluyor, nasıl şey oluyor hiçbir fikrim yok yani.
Back to opening the chest açıyormuş abi. Vallahi harbiden ne yapacağız ne bileceğiz bilmiyorum abi. Nominee bu arada arkadaşlar aday demekmiş. And adayımız seçiliyor diyor. Oylarla adayımız seçilecek ve sanırsam eğlenecek abi. Kime eylesem acaba ya? Oylama vakti. Tiger mı oyluyor acaba? Ha. Elemasyon Lord babamı JD Bey yapsın abi. JD Bey şey olsun. Elemasyon. Seç. Seçmeyin beni ya. Beni sadece seçemezler ama ben yine bir yazayım, kendimi güvende alayım. <laughs> Kendimi güven alayım abi. Trollemeyin sakın. JD Bey. Ben JD Bey'e oy verdim. Sanırsam JD Bey mi şimdi gidecek abi? Nasıl oluyor? Ben Seyfi yaptım yoksa. JD Bey'i ben güvenleme aldım yoksa. Bu arada arkadaşlar Rozet'i görüyorsunuz. Rozet harbiden 10 numara 5 yıldız. Harbiden 10 numara 5 yıldız abi. Vallahi arkadaşlar kuralları harbiden anlamadım ben ya. Vallahi <laughs> beyin error'u verdim abi şu anda. Daha demin ki ben şeyi seçtim. Aa, bana şey dedi. Lord babam mı gitsin dedi yoksa JD Bey mi dedi. Ben JD Bey gitsin demek istedim. Meğerse ben JD Bey'i korumuşum abi. Aa. Abi uyuz oldum. JD Bey de öldü. Yo, JD Bey burada. Abi vallahi arkadaşlar ne oluyor ne bitiyor fikrim yok abi. JD'yi şöyle bir güleyim de hani bilerek seçmiş gibi yapayım bari de beni elemesin. <laughs> Abi gözünü seveyim vallahi arkadaşlar daha demin nasıl bir şey oldu ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Bu nasıl bir oyun? Want to change back diyor. Abi diğer oyunculara ateş edeceksin falan filan diyor. Evet aga. Abi. Vallahi arkadaşlar şu anda harbiden çatılarda falan adamlar var abi. Ben de çatıya çıkmak istiyorum. Çatıya çıkacağım. Evin içine falan giremiyorum. Oğlum vallahi altı patlar var lan. Vallahi vururum oğlum, gelmeyin lan. Abi gelmeyin. Yo aga kalp takımız aga korkma diyor. Tamam tamam tamam. Aga aga abi <laughs> şu anda herkese vuruyorum abi. Halil bizden. Aga diyor. Abi şu anda gözünü seveyim herkese vuruyorum abi. Hibir'i 3 kere falan vurmamız gerekiyor sanırsam. Abi tepeye çık, tepeye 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 tepeye. Onlar ölenler herhalde. Abi gözünü seveyim. Vurdum. Öldürdüm onu. Hop bana, ben eski şey kovboyculardanım oğlum. Altı patlar bizim işimiz. Hop zıplayarak vururum. Hop zıplayarak vururum abi. Hepsine vurdum. Vallahi aha vurdum. Abi. Vallahi gerildim. Vallahi gerildim. Oğlum. İşinizi bitireceğim oğlum. İşinizi bitireceğim. İşinizi bitireceğim. Bu arada arkadaşlar tam Wolf'u öldürdüm.
Abi vallahi gerildim, odaklandım şu anda. Nerede abi? Sakla. Aha. Bir kere vuruldum, iki kere daha vurulursam ölüyorum arkadaşlar. Ben de 3 kere vurulmamız gerekiyor ve abi gözünü seveyim. Birincilik geldi, birincilik geldi. Abi aga gücümüzü gösterdik arkadaşlar tekrardan olmuş olduğu gibi ve biz kazandık abi tekrardan. Bu sefer elenenlere vesaire hep biz seçeceğiz. Şu anda arkadaşlar kuralları anladım. Bundan sonra seçtiğim güvende kalıyormuş. Bundan sonra hani şey yapmayacağım yani. <laughs> Bir yanlışlıkla başkalarını şey yapmayacağım, kurtarmayacağım. Bizim agalardan kurtaracağız abi. Abi JD Bey oğlum bak benim sayemde yaşıyorsun lan. Şey oğlum vallahi çok ballısın ha. Vallahi arkadaşlar harbiden oyun çok güzel bu arada. Daha fazla arkadaşlar bunun gibi şey böyle yarışmalara katılmamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin çünkü bu yarışmada arkadaşlar hani bu giriş gibi oldum. Daha arkadaşlar bunun gibi yüzlerce böyle oyunlar, elemasyonlar vesaire oluyor. Gitgide arkadaşlar yarışma şeyleri falan filan her şey değişiyor. Yani çok değişik bir yarışma arkadaşlar bu. O yüzden dolayı biraz böyle anlamak biraz zor oldu ama olayı çözdük arkadaşlar şu andan itibaren. Eğer video deli like patlaması gelirse çok fena bir arkadaşlar yarışma oyunu oynayacağız yani hep birlikte. Vallahi gaza geldim ha, vallahi gaza geldim. Şuradan bir crates değildim. Inventory'den case'e tıklıyorum. Herhalde bu oyunlara göre arkadaşlar şeyler. Şu anda biz bunu kullanıyoruz. Kolye molye almak istiyorum ben ya. Bir abi kutu mutu mu açsak gözünü seveyim, ne yapalım ya. Bir dakika şöyle crates. Gözünü seveyim. Tier 3 crate diyor. Kaç Robux'muş abi bir tier 3? 190 starter pack bunları veriyormuş 200 Robux'a. Alalım abi 200 Robux'a. Vallahi alıyorum abi. Vallahi arkadaşlar harbiden bir Robux'un şerefine de harbiden bir like'lara abanın. Vallahi like'lara abanın abi. Tier 2 açıyorum şu anda. Ver bir kırmızı. Ver bir kırmızı renkli ver gözünü seveyim. Ah, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Mike Aga. Biz Mike Aga ile takım olduk şu anda. Equip'le abi şunu da. Tamam birazdan kutu açmaya devam ederiz abi. Ne oldu? Ha, biz şu anda arkadaşlar sanırsam ya kimle takım olduğunuz pek önemli değil. Kırmızı kırmızı şu oklar gösteriyor aslında. Bu oklar yerine göre böyle otursa aslında daha iyi anlaşılır ama biz sanırsam tam ismini daha demin görmüştüm, unuttum ismini ya. Rastgele takım oluştur tekrardan. Şimdi abi buradan Create abi buradan bir tier 1'leri bir açayım derken hani bir tier 1'ler açalım abi. Şu anda bir banyo gibi It's called the safe 13 oyda falan filan diyor. Her kişi 13 oy. Ha, oylar oy atacağız abi. Oy atacağız. İnsanlar oy atacağız. Eleme oyları vesaire atacağız şu anda herhalde. Without going over will win. İyi ki kazanmışız abi ya. Aa bak ben yok. Bak ben yokum arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi herhalde. Neyse şu envanteri bir kapatalım.
Kim gitsin abi? Kim gitsin? JD Bey gitsin ya. JD Bey'e oy verdim abi. Herhalde gitmek istediğimiz arkadaşa oy veriyoruz şu anda. Ben JD Bey'e oy verdim. Aga yaparsın diyor. Oy aga bu. Oyun değil bu ya. Oy veriyoruz abi sanırsam şu anda. Ben bunu anladım yani. Eleme oyları arkadaşlar şu anda. Ve elemeler de çok farklı. Mesela bir kazanan şey yapıyor, direkt seçiyor ya da bir oylar oluyor. Çok değişik yapmışlar. Gerçekten çok değişik bir yarışma arkadaşlar. Harbiden efsane bir yarışma. Herkes sıra sıra oy vermeye gidiyor bakın abi. Hop hadi bakayım. Abi. Abi. Ne oluyor şu anda? Ne oluyor şu anda? Ne oluyor şu anda? Ah! Ne oldu? Rastgele no... Abi ne oldu daha demin öyle? Tek sayılar ölüyor. Tek sayılar ölüyor. Yo. Anlamadım. Vallahi anlamadım abi. Anlamadım. You didn't win the competitive player who won. Abi vallahi arkadaşlar harbiden anlamadım abi. Arkadaşlar oyunlar harbiden çok zor ya. Gerçekten çok zor abi. Vallahi oyunlar çok zor yani. Benim harbiden kafam karıştı abi onu. Vallahi anlamadım ya. Allah Allah, vallahi kafam karıştı abi. Onun ne oylama falan zannediyordum ben. Meğersem bildiğiniz oyunmuş yani bu ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Double uyuz oldum hem de. Vallahi double uyuz oldum abi. Şimdi buradan tier 2'mizi açalım. Birazdan tier 3 açacağız arkadaşlar. Tier 3'ten tahminimce bir kırmızı çıkartırız gibime geliyor. Abi rare tail ver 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 magmayı. Hadi bakayım. Inventory hemen abi equipleyelim ya da hepsi zaten equipliyoruz buradan. Equip abi. Tier 3 geliyor. Herkes kazanan. Aa, Aga kazandı. Aga beni seç. <laughs> Aga beni seç. Koruma sanırsam. Equipledim abi bunu da. Çok güzel oldu yalnız ya. Abi baksanıza parlıyoruz ha. Şimdi. You pick the risk. Aa! Seçme beni. Seçme beni abi. Save bu diyor. Abi tıklayamadım. <laughs> Uyuz oldum ya. Abi uyuz oldum. Arkadaşlar harbiden giriş gibi bir oyun arkadaşlar. Gerçekten giriş gibi bir oyun. Harbiden hani tam olarak yarışmayı arkadaşlar tam verimli geçiremeyebiliriz. Ama diğer oyunda harbiden çok fena yarışacağız yani. Kendime gerçekten çok iddialıyım. Şu anda harbiden leş gibi, böyle leş gibi oynamış olabiliriz ama sıkıntı yok abi ya. İkisi de rare bu arada. Magma nasılmış ya? Magmayı mı kullansam? Magmayı bir kullanın. Magma nasılmış? Magma daha güzel gibi ha. Pek fark yok. Aga ne oluyor? Vallahi ben de anlamadım abi. Every player will cast the vote. Beni oyluyorlar şu anda. The vote is bir adaylar oylayacak falan diyor.
It's time to vote. Abi vallahi arkadaşlar random bırakıyorum. Hiçbir şey demiyorum ya. Vallahi arkadaşlar random tamamen abi. Tam anlamadım çünkü ne olup bittiğini. Harbiden anlamadım yani. Hadi bakayım. Bu arada anahtar falan kolyemizde bak ha. Bak asmışız anahtarı buraya. 7-3. O mu gidecek acaba? Vallahi anlamadım çünkü ne olup ne bittiğini en ufak fikrim yok şu anda. It's time for you to go. Benim gitme zamanım mı ya? Ben mi gidiyorum şimdi? Vallahi ben gidiyorum galiba. Aynen ben gidiyorum abi. Harbiden ben gidiyorum. Aa, ben de o gidiyor. Aa. Abi benim error verdi benim ya. Vallahi arkadaşlar şu ana kadar en çok böyle zorlandığım yarışmalardan bir tanesi. Ve ilk yarışmamız güzel güzel, sıkıntı yok arkadaşlar. Bala da olsa şansa da olsa biraz böyle hayatta kalıyoruz yani. Ne olup ne bittiğini anlamadım abi. Takla atarak gitti diyor. Vallahi arkadaşlar harbiden. <laughs> Abi çok komikti orası ya. Vallahi çok komikti abi. Adam takla ata ata gitti vallahi. Vallahi çok garipti orası ya. Şimdi. Aa bu şey. Ben izliyorum. Anahtar olduğu için biz de izliyoruz mu? Daha demin anahtar... Aa. Onlar şu anda oyun oynayacak. Ve biz de izleyeceğiz arkadaşlar onları. Biz şu anda arkadaşlar bir kaybetme riski yok herhalde bizde. Oyunda değiliz. Oyundan biliyorum da hani bakalım bilen var mı? Bakalım tam olarak neymiş. Aga'ya sordum bakalım biliyor mu tam olarak. Onlar şu anda arkadaşlar yarışıyorlar kazanmak için. Biz zaten kazandığımız için herhalde oyuna girme gereksinimi almadılar herhalde. Biz anlamadım tam olarak bunu ama. Ya da önceki şeyi kaybettiğimiz için olabilir. Bu arada arkadaşlar bu yarışmayı bilenleriniz varsa yorumlara yazabilir. Gerçekten çok zor bir yarışma. Hani ne olup ne bittiğini hala ben tam olarak kavrayamadım. Az çok bazı şeyleri kavradım ama bazı şeyler harbiden çok karışık yani. Yorumlarda mutlaka belirtin arkadaşlar. Şimdi. Kaç şeymiş abi ya? Vallahi arkadaşlar bir kırmızı çıkartmak istiyorum ya. Create 1700 dolar. 1700 dolar ne kadar? Aa, anladım. Şey 200 Robux falan yani. Buradan başka Tier 4 var aslında abi. Legendary %52. Bunda Legendary %4'müş abi. Bu en son değilmiş bu. 3800 dolar. Güzel aslında ya. Baya güzel yani. Game Pass'ten neler varmış? VIP'lik falan varmış. Değişik özellikler vesaire var yani. Abi şu anda o değil de yukarıdan abi böyle leş gibi bomba osuruyorlar ya. Şu anda bunlar nasıl hayatta kalıyor hala fikrim yok abi.
Abi efsane şeyler oluyor şu anda. Ve adam kazandı. Vallahi adam kazandı. Vallahi kazandı adam abi. Tebrikler. Aga kalp. Aga kalp adamsın aga. Abi aga gücümüzü gösterdik abi. Ben kazanamasam da o kazanamasa da gitti aga kazandı yani. Harbiden helal olsun abi. Aga ben kazandım diye. Aga oyunu anladın mı sen? Oylamalar çok karışık ya. Vallahi oylamaları falan filan hani anlayan var mı acaba şu anda aramızda ya? Vallahi ben onu anlamadım. <laughs> Bu ne? Aa burada da aa Salih Can'ın odası diyor. Kendi odamızı vesaire mi şey yapabiliyoruz acaba? Bakayım başka. Burası kimin odası? Abi adamın odasına bak. Çok güzel. Kimin odası bilmiyorum ama. Ya burası genel bir oda herhalde. Şöyle bakıyorum. Herkesin odası ayrı mı yoksa? Şu aşağıda odalar vesaire var. Vallahi yarışmaya kendimizi kaptırdık. Pek odalara vesaire bakamadık. Yani gezemedik sağda solda. Burada banyolar vesaire var abi. Güzel güzel. Yerimiz güzel. Güzel bence. It's time to nomination ceremony. İki oyuncu seçecek falan filan diyor. Ben liderim. Bizim aga lider. Bu arada arkadaş oyun harbiden çok uzun sürüyor bu arada galiba ya. Beni seçme aga. <laughs> Beni seçme aga. <laughs> Beni seçme. Abi. Beni seçme aga gülüyor. <laughs> Sizi seçmem diyor. Eğlenmek. Eğlenmek istiyorum. Eğlenmek istiyorum. Bu yarışma için kendimi hazır hissetmiyorum. <laughs> Bahçe de varmış abi. Oo bahçeye bakın abi. O havuz efsane. Abi çok iyi ya. Vallahi havuzu görseydik keşke daha önceden. O oyun oynuyoruz şu anda. Ne oyunu? Bizi sanırsam su şey yapacaklar ve biz de buradan sona doğru gitmeye çalışacağız herhalde. Abi. Şuradan bir şeyi değiştireceğim ama Tracy'yi değiştireceğim ya. Şuradan bir Stardust yapalım abi. Bu biraz daha güzel abi aynen. Bu daha güzel morumsu falan filan. Aga şans dile bana diyor. Hadi abi gidiyoruz. Abi değil de bu nasıl bir tiptir? Gözünü seveyim. Bu nasıl bir şekil şemaldir ya? Bu bacak şeylerine böyle ya. Gözünü seveyim gidiyorum. Aa!
Aa! Onlar oyun oynuyor. Fail. <laughs> Fail abi, neden böyle fail oldu şu anda? Ben bize su atacaklar zannediyorum. Meğersem evler yanıyor. Hemen söndüren, en çok söndüren kazanacak. Anladım. Anladım. Error verdim bir an. Ben de arkadaşlar yolun sonuna gideceğiz zannediyorum ya. Vallahi arkadaşlar şu anda double fail oldu abi. Şu anda double fail oldu. Vallahi arkadaşlar şu anda cringe oldum. <laughs> Vallahi ilk yarışmam abi. Yapacak bir şey yok. Hiçbir fikrim yok yani. İlk oyunum, ilk yarışmam. Hiçbir şeyi bilmiyorum yani. Hiçbir oyunu bilmiyorum, amacını vesaire. Birden evlerde yanmaya başladım. Ev yansaydı anlardım ama ilk başta hiç ev mev de yanmadı. Sonradan yanmaya başladım. Bak şu anda en çok yukarıda alev yanıyor. En yukarıya götür şey yapması lazım. Kovayla atması lazım mesela. Bizim aga kazanacak, aga kalp kazanacak ya. Bayağı iyi yaptı abi şu anda. Direkt aşağıda yangın oldu ama aşağıda sıkıntı yok. Direkt abi zaten su aldığı gibi oraya atabilir yani. Abi bizim aga alacak ya. Vallahi bizim aga alacak abi. Vallahi bizim aga alacak. Vallahi alacak galiba. Adamsın. Adamın evi çöktü. O çok güzel yapmışlar yalnız arkadaşlar oyunlar. Harbiden çok güzel yapmışlar ya. Vallahi arkadaşlar ne bir de böyle şeyleri, kuralları vesaire tamamen hepsini bir de kavrasam çok güzel olacak ama Survivor gibi arkadaşlar değil. Bayağı bir karışık yani. Mantık falan filan da çok karışık. Her seferinde insanlar eğlenmiyor vesaire, şey yapmıyor yani. Her oyunda bir kişi gitmiyor. Biraz karışık yani. Nasıl olacak bir fikrim yok. Kim kazandı abi? Aga kazandı tahminimce ya. Bizim agalardan aynen. Aa, dedim abi aga kazanacak diye. Yine aga gücümüzü gösterdik abi. Güzel güzel. Make your decision. Şimdi karar verme zaman diyor. Şimdi karar vermeden önce ben bir abi şu havuza bir gitmek istiyorum. Şu bir sıcak suyun içine şöyle bir yüzmek, bir kendime gelmek istiyorum abi. Vallahi arkadaş şu elimi yüzümü de şöyle bir suyun içine girip böyle bir yıkamış olayım, bir kendime geleyim. Vallahi yarışmaları kazanmamız <laughs> lazım yani. Şurada şöyle oturalım. Abi çok güzel yalnız yaptığımız yer ya. Şurada kameralar falan filan var her yerde. Vallahi çok güzel ama jacuzzi de diyor. <laughs> Ve karar zamanı abi. Yalnız harbiden çok uzun sürüyormuş arkadaşlar ya. Bu yarışma arkadaşlar hani ilk oyun gibi düşünün. İlk bir giriş gibi düşünün. Eğer devamlı istiyorsanız bu yarışmayı tamamen bitirebiliriz. Tahminimce arkadaşlar bu videoda bu yarışmayı tamamen bitiremeyeceğiz. Çünkü gerçekten çok uzun sürüyormuş. Ve kuralları vesaire tam bilmediğimizden dolayı biraz böyle sıkıntı oldu yani. Bakalım abi ne olacak. Kim gidecek acaba? Kim gittiğini de öğrenelim. Aynen. JD Bey de güvenliğini kullandı. JD Bey şu anda bayağı bir şanslı ha. Tahminimce Aga Kalp şey zannetti. Kimin gitmesi yapıyor? Aynısını yaptı abi. Kim gitsin dedim. Onu seçti ve sanırsam şu anda biz gideceğiz abi. Herhalde. Bilmiyorum. Ne olur ne bitir bilmiyorum abi. Vallahi hiçbir şey diyemiyorum. Çünkü ne desem tam tersi çıkıyor.
JD Bey de safety'ni kullandı. JD Bey eğlenmeyecek. Benim gibi yaptı o da. JD Bey'i göndermeye çalışmıştım. Ama meğersem seçtiğiniz kişi güvene alınıyormuş. Orayı anladım mesela. İki oyunda bir sanırsam eğlenme oluyor ve abi asıl eğlenme geldi. Asıl eğlenme geldi. Not what you diyor. En çok oy alan diyor. Eğlenecek diyor ve ev liderleri falan filan şey yapacak diyor. Abi vallahi arkadaşlar şu anda oylama zamanı. Everyone, aynen herkes seçiyor şu anda diyor. Abi gözünü seveyim. Abi galiba GG mi? Kim GG? Ben GG herhalde. Thanos mu GG? Aa, Thanos en az oy aldığı için ben 6 oy aldım, o 1 oy aldı. Aa bak onu da anladık. Bak biz eğlendik şu anda. Biz eğlendik arkadaşlar şu anda mesela. Abi anladım anladım. O ilk başta seçtiği kişi güvende oluyor. Daha sonrasında en çok oy alan kaybediyor abi. Bunu anladık ama sonuçta. Ben gidiyorum. Abi gidiyorum. Merdivenlerden abi gözünü seveyim. Abi görüşürüz. Aga bay bay. <laughs> Neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyoruz. Guys, unutmayın. Ve yarışmada eğlendim, kusura bakmayın. <laughs>